Emeklilerin sesi ve gücü olan Emekliler TV'ye destek olmayı unutmayın. Abone olun, paylaşın, yorumlarda bulunun. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Emekliler sefalete teslim olmak istemiyor. Biz emekliler tarihimizin en zor dönemini yaşıyoruz ve yaşatılıyoruz. Bizi yönetenler emeklilerden çalışarak geçinen ücretleri emekçi insanlardan çalarak bir avuç sermayeye peşkeş çekiliyoruz. Emekliler bize dayatılan açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşamayı kabul etmiyoruz. Bizlerden çalınanları geri almak için örgütleniyoruz. Emekliler TÜİK'in sahte basın ediyor, bizleri açlığa mahkum ediyorlar. Bizlere dayatılan yoksulluğu kabul etmiyoruz. Artık yeter diyoruz. Tek maaşlarımızın insanca yaşanacak düzeye çıkartılması için en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyine çıkartılıp belirlenen enflasyon oranında zam yapılmasını istiyoruz. Açlığa, yoksulluğa, sefalete teslim olmamak için, enflasyon canavarına yenik düşmemek için, evladına, torununa muhtaç olmadan yaşamak için, iş arayıp inşaatlarda, pazar yerlerinde çalışmak zorunda kalmamak için, alın terinle kazanıp ödediği primlerinin karşılığını almak için, TÜİK'in yalanları senden çalınanları geri almak için hep beraber sesimizi yükseltiyoruz. Seçtiklerimiz örgütlü zenginleşiyor. Emekliler örgütsüz yoksullaşıyor. Haydi emekli, sen de ayağa kalk, sen yoksan bir eksiyiz diyoruz. Sorun emeklinin değil, çözüm ise emeklinin ellerinde. Unutma, 16 milyonsun, çoksun, güçlüsün. Birleş, örgütlen, sesini yükselt, gücünü göster. Emekliyiz, haklıyız, birleşe birleşe kazanacağız. Sadaka değil, toplu sözleşme için hakkımızı istiyoruz. Çaresiz değilsin, çare sensin. Sen de geçim sıkıntısı çekiyorsan, çocuklarının, torunlarının geleceğini düşünüyorsan, sen de sendikamıza, Birleşik Emekliler Sendikası'na gökkuşağı altında buluşup sendikamıza üye olmaya, standımıza davet ediyoruz.